sekiz buçuk milyon insan bizim için terörist başı olan kişiyi seviyor Türkiye'de. Böyle bir vaka var. Efendim ne yapalım, bunları katledelim. Olamaz. Diyor ki bu terör örgütü bitsin. P K K silahları bıraksın.
Evet.
P K K'nın silah dönemi kapansın. Bakın geçmişte sen yedi yaşındayken Mehmet Ağar, o da çok aşırı milliyetçi bir devlet yetkilisiydi. İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Ankara Emniyet Müdürlüğü, İstanbul Emniyet Müdürlüğü her işi yapmıştı. Türk derin devleti deyince aklına eskiden doksanlarda Mehmet Ağar gelir. Dedi ki bir gün iki bin yedide kardeşim dedi, bu iş böyle çözülmeyecek. Dağdakilere sesleniyorum dedi. Dağdan inin, düz ovada siyaset yapın dedi. Silahları bırakın, dağdan inin, düz ovada siyaset yapın.
Evet.
Bu onun kadar, onun hatta on kat devrimci bir açıklama. Diyor ki gel terörü lağvet, TUSAŞ saldırısı P K K'nın son saldırısı olsun. P K K içinden işlenen.
Evet.
Kandil burada alçaklık edip bu süreci durdurursa da Kandil'in altından zemini kaysın. O sekiz buçuk milyon insan Kandil'e düşman olursa Kandil hiçbir halt yapamaz. Mafya örgütüne döner. Yani Abdullah Öcalan'ın Ankara'ya gelip demin başına geçeceği bir ortamda küçücük silah patlasın, Öcalan'a da bütün milletvekilleri yeniden içeri alırlar. Öyle de bir garanti olur. Yani seksen dört Ağustos'unda Eruh baskınıyla başlayan bu P K K terörü süreci TUSAŞ saldırısıyla son bulabilir. Devlet Bey'in arzuladığı o. Milletin anlayamadığı o. Bir de gerçekten kardeşim zaten elli yedi milletvekilini bu terör örgütü yani bu, bu belirliyor.
Evet.
Bak çok önemli bir şey söyledi Devlet Bey orada. Daha önce bizim programlarda, televizyonlarda hep şu yani şu ezber söylenirdi eski. Efendim H D P, işte eski D E M, P K K ile arasına mesafe koysun, P K K'dan kopsun. Bu AK Parti artık Tayyip Erdoğan'la arasına mesafe koysun, Tayyip Erdoğan'dan kopsun demek kadar saçmalık. Ama terörle arana mesafe koy, terörden kop demek çok mantıklı ve ahlaklı bir önerme. Kardeşim zaten onlar hepsi P K K. Hepsi aynı örgüt, aynı yapı. Yani adına Ali dememişsin, Veli demişsin, Ahmet demişsin, Mehmet demişsin. Aynı kişiden bahsediyorsun. Rasim de aynı kişi, Ozan da aynı kişi, Kütahyalı da aynı kişi. Aynı adam.
Evet.
Dolayısıyla ama silahla aranan, silah yok kardeşim. Silah yok. Terör yok. Gel siyasetini yap. Umut hakkından da faydalan.
Evet.
İnanılmaz devrimci bir çıkıştır. Devam etti. Ben Yakında gelişmeler olabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Bu, bu olay, yani bu artık bu gidişatta Türk devleti masaya yolunu vurup bu devrimi yapmalı. Dört senede seçimlere var. Burada bu, bak dikkat et. Bir, TUSAŞ saldırısı oldu. Hemen Demirtaş kınadı. Burada sen analiz ettik biliyorsun. Ardından Esenyurt Belediye Reisi kayyum atandı. Demirtaş'tan açıklama yok.
Evet.
Halbuki diyebilirdi ki kayyumlar rezalettir falan diyebilirdi. Kendi açısından da tutarlı olurdu demedi. Öcalan'dan açıklama var mı? Yok. Kayyumlar rezalettir. Yok abi diyebilir. Ömer Öcalan gider diyebilir.
Evet.
Ardından yeni kayyumlar onlarda da. Ki orada Devlet Bey kapı açıyor diyor ki Ahmet Türk diyor iyi, Kürt ağa çocuğudur. Buna şey olmayalım. Yani dün AK Parti'nin grup başkanı Abdullah Güler de söyledi. Bu dedi geçici bir görevlendirmedir. Belli olmaz, geri de gelebilir. Yani hep buna açık. Dolayısıyla artık bizim karından konuşma döneminin bitmesi lazım Ezgi.
Evet.
Ve Devlet Bey'in açtığı yolda Öcalan'ın helikopterle İmralı'dan getirilerek bu konuşmayı yapmasıyla devrim mi devrim olur. Yıkılır ortalık. Protestolar olur ama aşılır. Türkiye neleri aşmış bir ülke. Aşılır. Bir kere bir putu yıkacaksın.
Evet.
Put süreç içinde yıkılmaz. Yıkacaksın, geçeceksin.